Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Azıcık sesini kısalım mı?
Kemal Kılıçdaroğlu'nun 22 milyon 431 bin 405 oyu var. Milletvekili seçimi için yurt dışı.
Kısalım onu ya.
Vekilim sen konuş ya.
Evet arkadaşlar. Bugünkü yapılan hem Cumhurbaşkanlığı hem de milletvekili seçimlerinde katılımınız için hepinize teşekkür ediyoruz. Allah hepinizden razı olsun.
Sizden de.
Gerçekten Ereğli olarak iradenizi ortaya koydunuz. Gerek köylerimizde gerekse Ereğli merkezde fazlasıyla hem milletvekili anlamında hem de Cumhurbaşkanlığı anlamında gerçekten Türkiye ortalaması ve Zonguldak ortalaması üstüne çıktınız. Bu anlamda Ereğli'mize sizlere çok teşekkür ediyoruz. İnşallah Cumhurbaşkanlığı seçim süreci daha devam ediyor. Seçim derken
İçinden gelecek oylar falan.
sayım süreci devam ediyor. İnşallah muvaffak oluruz diye düşünüyorum. Dua edeceğiz. Şu an için çok arada bir şey yok. İnşallah yurt dışı oyları da eklendikten sonra durumun değişebileceği yönde değerlendirmeler yapılıyor zaten. İnşallah ikinci tura kalmadan birinci turda bu işi bitiririz. Hem vekillik anlamında hem de Cumhurbaşkanlığı anlamında
Beklentimiz var.
Arka taraf.
Türkiye'mize de Zonguldak'ın olumlu neticeler olur diye değerlendiriyoruz. Üç vekil şu an için Zonguldak'ta AK Parti çıkardığı vekil sayısı. Bu anlamda gerçekten büyük bir mücadele sergilendi 9 Nisan'dan beri. Hepiniz taşın altına elinizi koydunuz. İnşallah önceliğimiz Cumhurbaşkanlığı. Cumhurbaşkanımızı tekrar külliyede, tekrar orada görmek ve balkon konuşması yaptırmak. Bu yönde duamız, süreci bekleyeceğiz. Akabinde duruma göre inşallah eğer ikinci tur olursa hepimiz beraber tekrar zeminde olacağız. Bugünkü aşkla, bugünkü iradeyle biz 15 gün sonra bu işi bitiririz. Bu irade hepimizde var, bizlerde var. Allah'ın izniyle netice 15 gün gecikmiş olur. Farklı bir şey yok. Bu süreçte itidal içerisinde olacağız. Kimseyle kavgaya, gürültüye girmeden eğer öyle bir durum doğarsa inşallah doğmaz. Bugün veya yarın biter bu iş. Olursa da hep beraber zeminde olacağız. Tekrar o heyecanla hepinize çok çok teşekkür ederim. Gerçekten Allah razı olsun. Ben bugün bütün sandıklarda her tarafta o heyecanı gördüm. Vatandaşımızdaki heyecanı gördüm. Bize sarılışınızı gördüm. Cumhurbaşkanımıza sarılışınızı gördüm. İnşallah bu aşk ve heyecan aynı şekilde devam edecek.
İnşallah.